Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu yepyeni bir oyun uygulama işte karşınızdayım. Böyle oyun mudur, uygulama mıdır ben anlamadım, oyun mu uygulama mı. Bana böyle rastgele oyunlar veriyor ve o oyundakiler şeyler yapmaya çalışıyorum ama hepsi farklı farklı olduğu için anlatamam. O yüzden ben şey yapacağım, oynarken görürsünüz. Bir şey yani bu var. Bundan iki tane vardı. Az önce gördünüz zaten. Bir tanesi şey yaptım. Böyle onları çekerek çöpe, çok özür dilerim, atmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bir tane daha çıktı. Bu ne? YouTube. Yahoo. Telegram. Attım kafadan, vallahi bilmiyordum. Bu maile başladığı için bu da, ikisi de maile başlıyordu aslında. Neyse. Şimdi diğerine geç. Ne diyor? Seninle gurur duymasını sağla. Merhaba bebeğim, neden? Selam büyük anne dedim. Nasılsın yavrucuğum? Biraz önce okuldan atıldım. Her şey yolunda. Evet. Evet, çok iyi. Biraz önce seni hapisten kurtardı. Ne? Hiçbir şey anlamadım. Tamam. Şimdi diğerine geçelim. Ve yine bir oyun daha vardı. Şu tahtalar çarpmadan bu telefona tak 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 tak. Kırmızı tahtaları çarpmadan kesiyoruz ve kazandım. Ne diyor? Of, kır. Bunlar ne ya? Kır, kır. Boom. Patladı. Ne diyor? Ceza alma. Bugün itibariyle kitabı 6 aydır geri getirmemişsin. Hangi kitap? Acemiler için fare eğitimi. Eğitim. Önümüzdeki hafta geri getireceğim. Bir ceza ödemen gerek. Ne kadar? Hiçbir şey ödemiyorum. Ne kadar? 55 TL. Oo tamam, iyi. Seni bekliyorum. Ama ceza var. Aa, ceza alma demişti ama. Ben onu unutmuşum. Tamam. Hangi kitap diyorum? Önümüzdeki hafta geri getireceğim diyorum.
Hadi hiçbir şey ödemiyorum diyorum. Yapman gerekliyor. Hayır yapmıyorum. Param yok. Yalan. Param yok diyeceğim. Sadece 55 TL. Bu kadar param yok. Sen ödeyebilirsin. Bu kadar param yok. Tamam, sadece kitabı geri getir. Tamam mı? Hayır. Polisi arayacağım. 50 TL için. 50, işte 50 TL için, 55 TL için. 50 TL, 55 TL. Haha, iyi deneme. Bunu sen istedin. Ya cezayı. Bir dakika. Ama cezayı yedim yine de polisten. Ne fark eder? Bakalım. Ha. Bu çok kolay. Hepsini yerlerine yerleştirmem gerekiyor. Dördünü aynı kutuya. Aynı dördünü aynı kutuya. Bitti. You win. Yani sen kazandın. Bu da böyle basılı tuttuğum kadar çıkıyor. Onun için 10 tane gitmesi gerek. Şöyle biraz daha doldurayım da içsin. Ya. Ne diyor? F alma. F alma. He şey yani kötü not. Ne diyor? Testinin yanıtları neden Melek'in yanıtlarıyla aynı? Çünkü hile yapıyordum. Bilmiyorum. İçinizden biri kopya çekmiş. Tesadüf, yalan, melek. Melek. Düşündüğüm gibi bana... Aa tamam. Melek kopya çekmiş demek. Daha doğrusu ben kopya çekmişim ama inandırdım melek <laughs> olduğunu. Neyse. Ama daha yarısını temizledim. Neyse ben hakkımı aldım. Yılanla konuş. Selam. Naber kanka? Naber yılan? Sana bir bilmecem var. Tıs. Ne bilmecesi? Can kulağıyla dinliyorum. Can kulağıyla dinliyorum. Kumanda ne diyor? Kullanmadan önce neyi kırman gerekir? Mum, yumurta. Yumurta. Doğru. Tıs. Haydi başka bir bilmece sor. Her zaman gözünün önünde olan ancak görünmediğin şey nedir? Gelecek. Bunda iyisin. Bir daha sor. Neyin birçok anahtarı vardır ama bir kilidi bile açamaz? Piyano.
Bu son. Hadi bakalım. Bundan ne kadar çok olursa o kadar az görürsün. Bu nedir? Karanlık kek. Ne kadar çok olursa o kadar az görürsün. Karanlık. Kendini kanıtladım ve bunu da alıyoruz. Bakalım. Yerlerini ezberleyeceğim. Bulut oldu, V oldu, W oldu, N oldu. Tamam, ezberledim. Bulut, V, W, L. N daha doğrusu. Konuşamadım. Ona papuç sat. Pabuç sat. Bay kedi. Selam. Selam. Mağazadan kedi papuçları satıyorum. Satıyor musunuz? Ay, konuşamadım. Özür dilemene gerek yok. Özür dilemene gerek yok mu? Evet diyeceğim. Harika. Yeni spor ayakkabı istiyorum. Kediler için spor ayakkabılarımız yok. Ayakkabı numaran ne? Bir pati. Bu çok küçük. Hangi renk? Bir pati. <laughs> Ayakkabı numaran ne? Bir pati. Kırmızı beyaz şeritleri olsun. Güzel tercih. İki spor ayakkabı mı yoksa dört mü? Dört tane istiyorum. Her bacak için bir tane. He, o yüzden dört tane. 500 TL olur. Kedi yemeğinde ne diyor? Kedi yemeğinde oynayabilirim. O tamam diyorum. Harika, çok teşekkürler. Sattım papuçları. Hem de kedi papucu. Arkadaşlar bana bir kilit açtırıyor. Bakalım. Tamam, o o o o o o o ve tam. Olmadı, bir daha. Bir daha izleyelim. Tamam. Yine mi olmadı?
911.
O ne biçim reklam. Tamam, anladım. Buradan buraya. Aa yok, bir daha bir daha, dur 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 dur. Yanlış yaptım ben. Tamam. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Ve böylece kilidi açıyorum. Kilidi çözüyorum. Telefonun şarjı çok az. Hemen şarj aleti takmam lazım. Daha doğrusu priz, şarj aleti prize takmam lazım.
Bir daha deniyoruz. Çık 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 çık. Olmadı. Bu sefer yapacağım. <gasps> Çıkmaz sokak. Hop. You win. İyi öğrenci. Ev ödevini al. Tamam. Merhaba dostum. Ne istiyorsun? Bana ev ödevini gönderebilir misin? Hayır, kendin yap. Sana para öderim. Ne kadar? 150 TL. Oh tamam, göndereceğim. Ya. Onu davet et. Seni doğum günü partime davet etmek istiyorum Hande. Ne zaman? Bu cuma. Tamam ve nerede? Eski çiftlik evimde. Tamam, başka kimler geliyor? Ben, sen, anne, babam, anne yazmışlar. Anne ve babam, köpeğim. Yaklaşık 50'den fazla kişi. Çok havalı o zaman. Ya almayız diyor. Evet, kesinlikle evime tehlikesi yok. Senin evin senin kuralların diyor. O zaman geliyor musun? Evet, cuma günü görüşürüz. Arkadaşlar son bir tane daha oynayalım, ondan sonra bitirelim. Hop. Bu çok kısaydı. Bir tane daha. Ne diyor? Yine mi kıracağım? Of. Of. Çat. Of. En sonunda patladı. Hadi son. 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 Bu sefer gerçekten son. Uzaylıya yardımcı ol. Merhaba insan. Oh selam. Senin yardımına ihtiyacım var. Tamam. Kasabana az önce indim. Yani. Sıkılıyorum. Burada ne yapabilirim insan? Pizza yeme yarışması. Doğum günü partime gelebilirsin. Bugün doğum günün insan. Evet. Ben de geleceğim ve kekinden yiyeceğim. Sana kek yok. Pekala. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar da. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Aa, bir dakika, ben bunu ilk defa gördüm. Bakacağım neymiş acaba. Anlamadım. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.